Merhaba arkadaşlar, Benim kanalına hoş geldiniz. Bugün bir güç denemesiyle karşınızdayız ve bugün üzerimizdeki tişörtleri yırtmaya çalışacağız.
Benim tabii ki güç gösterilerinde olduğu gibi her zamanki favorim Melih tabii ki.
Serdar. Ha ben.
Kardeşim senin o mücadeleni, o böyle bir cebelleşmene bayılıyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim.
Beni daha çok böyle bir gaza getiriyor.
Benim favorim her zamanki gibi Serdar.
Yani Serdar, baba.
Ben bunun favori,
<laughs>
Serdar okey.
kendinin favorisi ben değilim ya.
Bu arada biraz streç almışız. Böyle şöyle olmuş.
Evet, Melih'in üstündeki 5x'ler normalde ama dar kesim, bayağı bir dar kesim.
Deneyeyim mi?
Melih, bak düşün.
Hı. Evet.
Tamam kardeşim, konsantre ol.
Tamam.
Şöyle düşün.
Ha.
10 numara içerikler çekmişsin, formatlar olmuşsun, videolar çekilmiş.
Tamam. Evet.
Hop, kart yanmış kanka.
Kart yanmış.
Kart gitmiş. Videoların hepsi gitmiş. 10 tane video patlamış gitmiş.
İyi videolar ama.
İyi. 10 numara. 10 numara videolar.
Ah! Yok.
150 liranı kaybetmişsin.
<laughs>
<laughs> Bayılıp düşecekti. Melih bir de şöyle bir yırtma yok. Bak anlaşalım, şöyle bir yırtma yok.
Abi bak özellikle yakadan yapmak istemiyorum.
Şöyle
Yakadan yırtarım çünkü.
yırt lan.
Ha?
Sen yakadan yırtabiliyorsan yırt. Hadi. Dişini yırt.
Elim acıdı ya.
Hadi.
Bir çatırtı geldi ama.
Sana her türlü serbest. Yaka maka hepsi. Aslan kardeşim. Aç lan hadi, dişini de aç.
Ay delireceğim.
<laughs>
<laughs> Şuradan tut bak, dikiş yeri falan var. Şöyle tutabiliyorsan. Şuradan bir dene bir şey.
Tamam tamam.
Ben açtım hadi orayı biraz. Hadi açtım orayı biraz. Hadi kardeşim benim.
Yok yok abi. Oğlum olmuyor, olmuyor.
Oğlum bak şurada çıt dedi.
Olmuyor, olmuyor. Bak çıt ediyor. Yok. Kim gelmek istiyor?
Tişört sağlammış ya.
Bence Fırat gelsin abi.
Ben deneyeyim. Serdar çünkü muhtemelen Faran Firçik edecek onu.
Hadi bakalım. Ben yırtam... Abi çok sağlam, bunu böyle yırtmak çok zor ya.
Faran Firçik. Hulk'a dönüşmek istiyorum.
Oh. <laughs>
Ay utandım.
<laughs> Tamam yaptım bakayım.
Altta bir parça kaldı da o da nazarlık diye bıraktı.
Adam yelek yaptı ya.
Utanma utanma da pelerin <laughs> bir dakika. Allah belanı versin bolero. Bolero bolero. Bir dakika dur bir. <laughs> Şu ne şu? Fırat bir şey söyleyeceğim.
Utandım bir anda.
Şu ne? Ya bir dakika dur. Şu ne? Tam bolero oldu yemin ediyorum. <laughs>
Kardeşim bu kolye. Bu kolye. Tam kolyeyi de koparttık.
Böyle kalsa olur mu?
Böyle kalsam olmaz tabii ki.
Oğlum adam <laughs> cart diye yırttı be abi.
Şöyle.
Gel hadi gel.
Buyur Serdar'cığım.
Abi ben bir denedim ben bunu.
Ben bekledim hani bir iki dakika uğraşayım diye de 2 saniye sürdü, anlamadım. Diyecek çok şey var ama insan susuyor be kardeşim.
Bir dakika.
Yapma yapma, ben bilerek kopardım.
<laughs> Papyon gibi yaptı.
Hadi.
Ya bu bana pek yırtılacak gibi gelmiyor abi.
Yırtılır. Yırt!
Aa!
Yırtacaksın.
Bir dakika göster göster.
Göster o gömüşü bize.
Al.
Abi kameraya göster. Yırtıldığını iyice.
Çok iyi.
Evet. Bravo.
Üstü olmadı. Oo, üstünü yırtamadı.
Yırtıldı iş.
Üstünü yırtamadı Serdar.
Nereye yırtamadı? Al.
Üstü yırt. Bak şurası ayrılmadı abi. Vay, tamam çıkarma çıkarma.
Yok hala yırtamadı.
Parçalarım ben bunu.
<laughs>
<laughs> Yırtarım üstüm başıma. Ha?
Süper. Sen gel gel, çok güldük, sen gel. Sen gel gel.
Ya
Sen gel bakayım.
Fırat öyle değil. Şuradan tut, yakadan tut. Çek.
oğlum ben oradan, siz oradan yırtmadınız. Saçma. Buradan şuradan yırt o zaman ya. Şuradan şuradan yırt.
Tamam.
Yırtabiliyorsan.
Dur dur şöyle.
Oğlum bu seninki aşırı saçma yapmıştı.
Bak demek ki olay bende değilmiş değil mi?
Yok yok. Ah. Oha.
Bak ya.
Senin bunda bir şey var ya. Dur bakayım.
Tut abi tut Fırat. Çek
Dur.
Oğlum bak.
abi.
Öyle çekmeyeceğim dur.
Ha çek.
Ha.
<laughs>
Ha. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şu an ekranda görüyorsunuz. Verelim yani bir şeyler.
Oha metreden bence çok oha verelim. Bu arada kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum.
Çok oha'yı verdik.
Benim tişörtüm sağlammış gördüğünüz gibi, siz de yırtamadınız.
Senin tişört
Evet.
Artık likra mı neyse.
sağlam. Onun için sen de yırttın yani.
Ben de yırtmış kadar bir omuz dekoltesi verdim ama çok oha vermediysek çok oha verelim arkadaşlar.
Çok oha'yı verdik gitti. Bu arada arkadaşlar şu anda ekranda görüyorsunuz. Melih'le gerçekten sinir eden 3 tane sinir bozucu uygulama test ettik. Mutlaka izleyin. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.